Yıl 1938, 19 Mayıs günü. Ankara'da Spor ve Gençlik Bayramı kutlanmaktadır. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışının yıl dönümü.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız.
1938 yılında atanın sıhhati tamamen bozulmuştu. Kesinlikle dinlenmesi gerekmesine rağmen o istirahat halinde dahi memleket işlerini bir gün dahi geri bırakmamaktaydı. Türk milleti birkaç ay onu görmekten mahrum kalmıştı. O bayram gününde gençleri görmekten kendini alamadı. Onun bir ön seziyle Türk gençliğine veda geldiğini hiç kimse bilmiyordu.